Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada halay çekilen ortamdan gitmek. Rüya sahibi yaptığı hataların farkına varacak ve doğru yolu bulacaktır. Maddi sıkıntıları ise son bulacak ve hayırlı işler ile uğraşacaktır. Güzel bir yaşama yelken açacağı gibi dargın olduklarıyla barışacak ve huzur dolu bir hayatın içine girecektir. Ailesiyle arasını düzeltecek ve bu durum karşısında da mutlu olacaktır. Sevilen ve sayılan biri olacağı için takdir de kazanacaktır.